Öncelikle herkese merhaba. Bugün Africa Twin bin L'nin iki bin on sekiz model e, arka fren balatasını değiştireceğiz. Bizim için lazım olanlar bir tane alyan, sekiz anahtar ve on iki anahtar. E, lokma takımı ya da normal anahtar takımı da kullanabilirsiniz. Şimdi sökmeye başlayacağız. Biz burada tercih ettiğimiz balatayı da öncelikle göstereyim. Honda'nın orijinal kendi C B on model balatasını aldık. Burayı yeterince gevşettikten sonra vidalarımızı üzerinden alıyoruz. Şimdi bu vidayı tam gevşetmedim. Önce kaliperi çıkarttıktan sonra gevşeteceğim. Dikkatli bir şekilde, zaten pistonumuz da sıkmıyor şu an. Evet. Hemen bakıyoruz. Şimdi buradan gevşettiğim an balatalarımızı bırakacak. Gördüğünüz gibi. Bakalım balatalarımızın da durumu nasılmış. Onu da görelim. Balatalar baya baya bir bitmiş, tahrip olmuş. Yani yeni balatayla nazaran örneğini göstereceğim ben şimdi size. Şu şekilde odaklarsa hemen gördüğünüz gibi eski balatamız ve yeni balatamız. Burayı açtıktan sonra özellikle dikkat etmemiz gereken bir nokta, e, şuradaki hareketli bir parçamız var. Şurayı bir çekelim. Şuradaki hareketli parçayı düşürmemeye dikkat edeceğiz. Diğer balatamızı da takarken, yeni balatalar takarken ayakların buraya tam oturduğundan emin olmamız gerekiyor. Şu anda yeni balatalarımız da zaten kalın. Ayrıca e, diskin de kalınlığı olduğu için şuradaki gördüğünüz pistonu içine gitmemiz gerekecek. Biraz sağlam bir güç uygulamamız gerekiyor buraya. Şimdi yeni balatalarımızın yerine yerleştirmemiz gerekiyor. Şu şekilde göstereceğim hemen. Bu şekilde diskin ön yüzüne basacak. Şu diğer takacağımız balata da diskin arka yüzeyine basacak. Pistonumuzu geriye gittik şu an. Şuraya da balatamızı tekrar yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi burada anlatmak istediğim özellikle noktalardan bir tanesi de hemen şu eski balatalarla örneğini göstereceğim. Yani oradaki bacak meselesi şu şekilde olacak. Şu diskin zaten ön yüzüne gelecek mecbur. Şurada gördüğünüz gibi bacakları tam buraya yerleşecek yani. Şöyle yakınlaştıralım. Şuradaki çıkıntılar var, çentikler var gördüğünüz gibi. Tam ayaklar bu şekilde buraya yerleşmesi gerekiyor. Montaj sırasında dikkat edin. Yerine yerleşmediyse tekrar birazdan göstereceğim ben size. O şekilde yeniden yerine yerleştirebiliriz rahatlıkla.
Evet. Şimdi yerine yerleştiriyoruz frenlerimizi. Burada balata da sıkacak. Disk de sıkacağı için biraz zor giriyor. Ufak tefek oynatarak yerini bulduracağız. Şu anda evet. Yerine gelmek üzere. Kaliperimizi yerine yerleştirdik. Balatamızın ucu şuradan göstereceğim. Tam şu şekilde yerine oturması gerekiyor. Arka tarafta da özellikle dikkat edin. Tam bu şekilde bu yere çentiklerin arasına geçmesi gerekiyor balatanın. Geçtikten sonra montajını yapacağız. Ondan sonra tekrar pistonumuzu eski haline getireceğiz. Vidalarımızı taktık. Şimdi montajını yapıyoruz. Evet. Birazdan sıkılamasını yaparız. Sıkma işlemlerimizi de tamamladıktan sonra A B S kablomuzu da yerine yerleştiriyoruz. Kurulumumuzu tamamladık. Şimdi tekrar pistonumuzu yerine geçmesi için arka frenle destekleyeceğiz. Evet, zaten burada pistonun gittiği sıra bir sesi duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan tekrar çeviriyoruz tekerimizi. Pistonumuz yerine vardı. İşlem tamamlandı.